Şimdi bakın, bir sorumsuzluk örneğini getireceğiz ekranlarınıza. Ayakta yolcusu varken kapısını kapatmayan minibüs şoförü yasaklı yerde böyle bir U dönüşü yapmaya kalkınca faciaya davetiye çıkardı. O ani manevra sırasında kadın yolcu ve kucağındaki çocuğu minibüsten düştü. İnanılır gibi değil. Sorumsuz şoför başını yola çarpıp yaralanan kadın yolcuyu hastaneye götürdü zannediyorsunuz değil mi? Hayır, kaçmayı tercih etti.
Kucağındaki çocukla kapısı açık minibüsten böyle düştü. Kucağındaki çocuğunu darbe almaktan kurtardı ama başını çarpan anne hala iyileşemedi. Bu korkunç kaza görüntüleri Esenyurt'ta kaydedildi. Cahide isimli kadın çocuğuyla beraber evine gitmek için minibüse bindi. Fakat kapıyı kapatmadan yasaklı kavşakta U dönüşü yapan şoför yüzünden ölümden döndüler.
Pazar günü akşam üzeri halam servise biniyor çocuğunla beraber. Servise binince servis kapıyı kapatmıyor. Ters yönde dönünce halam çocuğuyla beraber düşüyor.
Ayakta yolcusu olmasına rağmen kapıyı kapatmayan minibüs şoförü döner kavşağa girmeden U dönüşü yapmaya kalkışınca felaket kaçınılmaz oldu. O esnada ayakta olan Cahide isimli kadın çocuğuyla birlikte açık kapıdan yola düştü. Cahide sıkı sıkıya kucakladığı çocuğunu koruyup darbe almasını engelledi ama başını yere çarpınca kendisi yaralandı. Diğer yolcular ve çevredekilerin yardımına koştuğu kadın güçlükle yerden kaldırılıp yeniden minibüse bindirildi ama sorumsuz şoför onu hastaneye götürmedi.
Çevredeki insanlarla yardımıyla servise bindiriyorlar. Hastane yakında şoför bırakıp gidiyor.
Düşerken kafasını yere çarpan kadın ve çocuğu hala hastaneler arasında mekik dokuyor. Onları bu hale getiren minibüs şoföründense şikayetçi oldular.
Kafasında rahatsız geçiş şu anda olduk.